Selam herkese, ben Kaan. Arkadaşlar, bu çekmiş olduğum videonun amacı bazı anakartlarda bazı arkadaşlar çoklayıcı çalıştıramıyorlar. Yani GPU çoklayıcıyı çalıştıramıyorlar. Bununla ilgili bir kısa bir video çekmek istedim. Hemen rig'i getirdim, koydum buraya. Klavyemi de bağladım ayarları göstermek için. Şimdi bunları böyle yaparken nedir bu ince ayarlar? Bu anakartımız B450 msi Gaming Plus Max anakart. Üzerinde 6 adet PCI çıkışı var. Tabi bazı arkadaşlar 6'dan fazla çalıştıramıyor. Yani çoklayıcı taksa bile 6 tanesini görüyor. Ya da hiç açılmıyor tarzı sorunlar yaşıyorlar. Ben bu sorunu çözdüm. Yani daha doğrusu uzun zamandır çözdüm. Yani çözemeyenler var. İnternette bu tarz konular için böyle çok bilgi kirliliği var böyle. Ben erişemiyordum. Ben deneme yanılma yöntemiyle çözdüm bu işi. Burada şu an 9 tane ekran kartımız var. 4 üstte, bir tane ortada, 4 de altta ekran kartımızda toplam 9 tane. 4 tanesi çoklayıcıda, kalan 5 tanesi de normal PCI slotlarda Riser'la bağlı. Böyle 9 tane çalışıyor. Ben az önce yapmış olduğum ayarlarla bir PCI slotuna bir çoklayıcı daha takıp, yani kaç taneydi? Yanlış hatırlamıyorsam 11 tane olması gerekiyor. Yani bir tane bir yer boş kaldığı halde 11 tanesini çalıştırmıştım yani burada. Daha sonra elime bir anakart geçti. O anakartın üzerine bir iki tane de ekran kartı alaraktan onu 6 tane olarak tamamladım. Bundaki en azından bu anakarttaki yükü biraz azaltmış oldum. Şöyle söyleyeyim şimdi fazla uzatmadan. Bu da HiveOS panelinde görüyorsunuz 9 tane ekran kartı var, 8 taneye kadar. Ekran kartlarımız stabil, yani düşük ekran kartları, işte 2060, 1660 Super ve son olarak 2 tane 3060 versiyon 2 koydum. Gayet güzel kazıyorlar. Şuraya miner yazmıştım. MH'ları da görüyorsunuz. 294 MH veriyor. 2 tane 2060'ım sorunlu herhalde. 30 MH'den üstüne çıkamıyorum yani. Ne ayar yaparsam yapayım. Sadece Ethereum'da çıkmıyor. Ama Raven'i boşta 19 MH veriyor. Çok uzatmadan hemen BIOS'a geçmek istiyorum. Şöyle gücü kapatayım. Kapattım. Şöyle söyleyeyim. Bu ayarlar doğrultusunda görüntü almadan çalışmıyor sistem. Bazı ayarlar yaptığımız için. O yüzden bir tane dummy taktım bir ekran kartına. Bu dummy sayesinde sorun çözüldü. Bu dummy'yi çekiyorum. Bunu kenara koyuyorum. Onun yerine monitörümüze bağlayacağımız kabloyu takıyorum. Ve yeniden başlatıyorum.
Evet, BIOS'a geldik. Şimdi arkadaşlar BIOS'ta sizde CSM açıktır. Bunu UEFI'ye alıyoruz. Bunu UEFI'ye alıyoruz. Onu alırken şuradaki malzemeler azalıyor. Şimdi CSM'deyken şöyle göstereyim. Bakın. CSM'den açıyorum. Bak üstteki malzemeler çoğaldı. Bir daha kapatıyorum, kısaldı yani. UEFI açık olacak. Yani CSM'de UEFI ışığı yanacak. Buradan bunu ayarladık. F7'ye basıyoruz. PCI ayarlarımız şöyle olacak arkadaşlar. Max Link Speed Gen 1, Gen Switch'te Gen 1 olacak. Sonra köprü bağlantılarımız da otomatik olacak. Yani neden otomatik? Şöyle, şimdi buna ayar verirsek eğer 4 ayarı verirsek burada ne diyor biliyor musun? Biz buna nasıl bir komut vermiş oluyoruz? Anakartın üzerinden ilk 4 olanları al diyor. Burada şimdi çoklayıcı koyuyorsun. Çoklayıcıyı mı alayım diyor, tekliği mi biri mi alayım diyor. Orada kararsız kalıyor. Yani oto 4 yaparsan Gen 2 oluyor. Gen 1 X1'de oluyor. X1'de çalışmış oluyor. Yani sistemi sen Gen 1'e vuruyorsun çalışması için Gen 1 yapıyorsun. Ama X44 dersen ise direkt Gen 2'de görmek istiyor. Yani ne oluyor? Gen 1'de çalışacak sistem Gen 2 ile çakışıyor. Bu da makineye bot etmiyor. Ve bu tür ayarları yaparken de ne hikmetse onu da zaten çözene kadar aklımda atla kareyi seçtim. Görüntüsüz açılmıyor yani mutlaka bir monitöre bağlı olması gerekiyor. Hali hazırda şimdi ben ona tutup da 7/24 bir monitör çalıştıramam başında. Bir tane Amazon'dan hemen akşam saat 11'de söyledim. O günden bahsediyorum yani 2 ay önce. Amazon'dan şunu sipariş ettim. Sabahın 9'unda kapıma geldi. Birkaç saat içinde yani 7-8 saat içinde sorunumu çözdüm. Bunu taktım. Deneme yanılma yöntemi dedim belki olur diye. Çünkü bir nevi monitör işi görüyor bu. Yani görüntü alma işini görüyor. Bunu taktım. Yalandan yere görüntü alıyor. İşimi çözüyor. Olay bu arkadaşlar. Yani şu ikisini Gen 1 yapıyoruz. Bunu da oto bırakıyoruz. Zaten 4G açıktır her zaman. Bunu bildiğimiz gibi. LAN as Conference yani köprü bağlantılarımızı otomatik bırakıyoruz. Gen switch max limiti Gen 1 yapıyoruz. Şunu unutmayalım. UEFI'mizi açıyoruz. CSM'de kalmasın. Yoksa görmez. Daha nasıl bir ayrıntı vardı? Başka bir ayrıntı hatırlamıyorum. Yani daha detaya gerek yok. Evet, şu vardı pardon.
Arama kısmına geliyoruz. Şuraya. Burada fast yazıyoruz. Fast botumuz açık kalacak arkadaşlar. Kapalı kalmayacak. Açık kalsın. Çünkü fast boot her zaman açık kalması gerekiyor ki bu tarz anakartlarımızda işlem yükü daha hızlı olsun diye. SSD kullanıyorsanız zaten bu tarz fast boot'la ilgili bir sorun yaşamazsınız. Ama USB'niz eğer 3.0 ise anakartın üzerinden 3.0 USB slotuna koyun. Yani 3.0 USB 2.0 slotuna koyarsanız o USB 2.0 gibi çalışır. Yani bu da makineyi boot ederken fast boot devreye girmemiş oluyor. Yani bir tık daha yavaş oluyor. O yavaş esnasında da zaten Gen 2 ile Gen 1 çakışıyor bir şekilde. Eğer olur da USB 3.0 kullanıyorsanız flash bellek 3.0 ise USB 3.0'a koyun. Bu kadar arkadaşlar, yani bu şekilde sistem çalışıyor. Ayarlar bu şekilde. Benim ayarlarım bu şekilde B450. Bunu da bu şekilde çalıştırıyorum. Şöyle ayarlar bu zaten. Makinamı kapattım. Bu şekilde ben görüntü kablomu çekiyorum. Bunun yerine Dummy'mi takıyorum. Dummy'mi taktım. Bismillah. Açtık. Şey fark etmiyor. Nasıl diyeyim? Ekran kartı slotu fark etmiyor yani. Bunu her türlü yaparsınız. Bu ayarı yaparken bir tane ekran kartı takılı kalsın. O ayarınızı yapın. Ayarı yaptıktan sonra slotlarınızı doldurun. Fark etmiyor yani. Bütün slotlarınızı doldurabilirsiniz. Bir tane daha çoklayıcı da koyabilirsiniz yani. Kaç tane misal diyorum. İşte 4, 8, 4 de boşa kalıyor. 12 tane ekran kartı rahatla çalışır. Şunu hiç denemedim. M2 slotuna PCI çıkış oluyor. Bu PCI çıkışına da çoklayıcı takılıyor arkadaşlar. Yani ben bunu birkaç videoda gördüm ama denemedim. Çünkü niye denemedim? Ben de M2 slotuna PCI çıkışı olan bir aparatım yok. İnternetten alma gereği de duymadım. Bilmiyorum, bunu bir gün alacağım ben. Deneyeceğim onu da. Denedikten sonra da neyin nesidir diye çözmeye çalışacağız. Burada hemen bağlantı gelmiş. 9 tane ekran kartımız hazır. Şu an miner yüklüyor.
Miner'ımız yüklüyor. İki tane miner açık. Bir CPU miner açık. Bildiğiniz gibi Raptoreum madenciliği. Bu anakartımın üstünde Ryzen 3 1200 var. 1200 işlemcim var. Onunla da Raptoreum kazıyorum. Diğer bir tane daha rig'de 1600 var. 5600 var. O da Raptoreum. Onun haricinde zaten Raptoreum için sistem de topladım. Bu şekilde arkadaşlar. Eğer yararlı bir bilgi olduysa ne mutlu bana. Yani sorunsuz bir şekilde kazıyor arkadaşlar. Yani bununla ilgili kafanızda kuşku olmasın. Kapatmadan önce göstermiştim zaten. Yani 300 MH'e yakın alıyordum. O iki tane 2060'ım var. MH düşüklüğü bu rig'den dolayı değil. Başka rig'e de koydum. Tek de çalıştırdım. Başka anakartta da çalıştırdım. Hiç fark etmiyor. Ethereum'da 30'dan yukarı vermiyor. 31 veriyorsa da bazen rig'de hatalar çıkartıyor. Çünkü bu da ekran kartından kaynaklı. Ama o ekran kartıyla Ergo kazdığımda 69 MH'ı çok rahatlıkla görüyorum. 2060'tan bahsediyorum. 69 MH'ı çok rahatlıkla görüyorum. Raven kazdığımda 19 hemen hemen geliyor yani 18.80 19 MH'e çok rahatlıkla geliyor. Yani güzel güzel oluyor. Yine açtım. Şöyle düzelteyim görüntüyü. Evet. 293.6, bu 295 de oluyor, 96 da oluyor. Ara ara gidip geliyor. Gidip gelmesinin sebebi de 3060 versiyon 2'lerden kaynaklı. Şu ikisi. Onlardan kaynaklı. Ama bunlardan oluşan 8'li bir rig var. Orada hiç böyle bir sorun olmuyor. Herhalde 2060 ile 1660 Süper arasında bir çekimserlik oluyor. Bir 2-3 bazen düşüyor çıkıyor. Yani buradan kaynaklı galiba. Çünkü sadece 8 tane ondan oluşan rigde gram şaşma yok yani. Net 36.90 veriyor ve günler boyunca hep aynı oranı veriyor. Yani hiç 88'e bile düşen olmamış. Yani hep 36.90 gram şaşmıyor yani. Ama aralarında bazı kartlar böyle çok ısınıyor. Bazı kartlar çok soğuk çalışıyor. Ben bunu çözemedim. Herhalde fabrikasyondan kaynaklı. İşte Gain var yani, ne olabilir ki? <laughs> Bir MSI olamaz yani. Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. İnşallah mutlaka yararlı bilgi olmuştur. Herkese tavsiye ederim.